Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
O zaman hayırlarımızı dağıtmaya devam ediyoruz arkadaşlar.
A few moments later.
Herkese selam arkadaşlar. Günaydın.
Kanalımıza hoş geldiniz bu arada.
Günaydın Eflin'cim. En son kalkan Eflin'di sanırım evde. Arkadaşlar e, ev turunu merak ediyorsunuz biliyorum. En yakın zamanda gelecek evde ufak tefek eksiklikler var. Bu eksikliklerle size çekmek istemiyoruz. Bu arada herkesin arefesi mübarek olsun.
Evet arkadaşlar.
Yarın bayram, bugün arefe. Ama evin eksiklikleri hala bitmedi ne yazık ki. Bu arada ben de hasta oldum, sormayın.
Ay biraz evet öyle.
Üşüttüm bu aralık, böyle koşuşturmayla boğazlarım inanılmaz sıkıntılı şu anda. Eflin neden bakıyorsun? <laughs> Uyanamadın mı kız? Heh? Neyse, bir arefe vlog başlatıyoruz arkadaşlar kızlarla birlikte.
Güzel bugün.
Ee, önce ne yapacağız? Tabii bu yaşadığımız şehre gideceğiz kesinlikle.
Aynen bu şey.
Orada yapacağımız alışverişler var. İşte gün içinde bir sürü bir sürü şey yapacağız. Bunları da size vloglayacağız inşallah. Ben de inşallah ilaçlarımı içeceğim, daha iyi olurum diye düşünüyorum.
Daha bu arada yeni kalktım. Hiçbir şey yapasım yok.
<laughs> O zaman ilk başta hemen giyinelim. Tamam mı kızlar? Giyindikten sonra vlogumuzu e, tam süratle başlatmış olalım.
Evet.
Arada kamerayı kızlara da vereyim. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar hastayım. Elim ayağım inanılmaz kırık. Vallahi bayram öncesi hiç iyi olmadı bu iş ama hayırlısı bakalım inşallah. Videonun başına like ve yorumlarınızı bekliyorum. Dediğim gibi yeni ev turu en kısa zamanda.
Evet arkadaşlar, en kısa zamanda sizlere.
Bir hafta içerisinde muhtemelen gelir. Çünkü eksik eşyalarımız var. Bakın merdivenin şu arası bile eksik daha. Bu araya e, şey gelecek, C N C kesim bir malzeme gelecek. O da bayramdan sonraya kaldı.
Bu arada bence şu anda kimse siyasi kesimi anlamadı. Ben dahil.
Tamam, gelince arkadaşlar gör arkadaşlar görmüş olurlar o zaman gelince ekstradan bir şeyler.
Ben dahil.
Bu arada Lavinia'yı merak edenler var. Gel gel Lavinia.
Kaçıyor.
Lavinia'nın keyfi çok güzel. Bu eve çok iyi alıştı.
Ha bu arada arkadaşlar size küçük bir açıklama yapmak istiyorum. Arkadaşlar daha yeni kalktım. Yüzüm bile gördüğünüz gibi şu anda çok kötü ve parlıyor. Neyse size küçük bir açıklama yapacağım. Ee, bu arada diyorsunuz işte yorumlar falan yazmışsınız. Yok işte kediniz depresyona girer, yok böyle kötü bakacaksanız niye sahiplendiniz, kedi hiç tıraş edilir mi falan filan diye. Şimdi bu durum çok çelişkili bir durum arkadaşlar. Eğer kediniz zaten kısa tüylüyse ve e, bundan kediniz de rahatsız değilse kediyi zaten tıraş ettirmezsiniz. Ama bizim kedimiz long hair'dı ve tüyleri gerçekten çok uzundu. Hatta şu anda zaten küçücük kaldı. Önceden böyle aslan gibi dururken şimdi küçücük kaldı. Bunun da sebebi arkadaşlar long hair olmasıydı. Bizim kedimiz son zamanlar kendi çok zorluk çekiyordu. Biz bir yönden de bu yüzden kestirdik. Atıyorum mesela büyük tuvaletini yap- yapıyordu ve büyük tuvaletini yaparken tüyüne yapışıyordu, rahatsız oluyordu, onu bir yere sürterek çıkarmaya çalışıyordu falan. Yani bundan kedimiz de muzdaripti.
Ve e, bu yüzden arkadaşlar biz veterinerimize de danışarak, kötü bir şey olur mu olmaz mı, veterinerimize de danışarak bu işi yaptık. Yani ilgilenmediğimizden, sırf tüy döküyor olduğundan falan değil. Bu da burada küçük bir açıklama olarak kalsın. Zaten yorumlarda ne kadar bizi anlamayan arkadaşlar da varsa anlayan da bir o kadar arkadaş vardı. Anlayış gösteren herkese çok teşekkür ederim. Şimdi hemen giymeye gidiyorum. Arkadaşlar biz şimdi e, çoğunluk hazırlandık değil mi Eflin?
Evet.
Bu arada bizim bir seyircimiz varsa onu <laughs> göstermek istiyorum. Çok komik bakıyor şu anda. <laughs> Bizi oradan izliyor. Lavia, kızım sen oradan bizi mi izliyorsun?
O kendi, hayır o padişahlık oynamak istiyor.
Gerçekten de dinliyor.
Hani
Kızlar bugün arefe olduğu için arefe hayrımızı da yapalım.
Evet yapalım.
Her arefede yaptığımız gibi arkadaşlar e, kek alıp çocuklara dağıtalım.
evet. Allah Allah Allah.
Bakın ne yapıyor. <laughs> Size akrobatik gösteriler yapıyor. Bunlar size özel hep arkadaşlar. Bunları izlemezseniz size kaçırırsınız. Gördüğünüz gibi. Gitti şu anda, kaçtı.
Gitti şu an.
Sizin de böyle oyuncu kedileriniz var mı? Lütfen yorumlara yazın. Ben gerçekten çok merak ediyorum. Sadece bizimki mi bu şekilde diye. Gördüğünüz gibi kamera açılır açılmaz size hemen şov yapmaya başladı ya. Gerçekten çok komik bir kedi. Şu anda da kaçtı. Büyük ihtimalle artık uyku saati geldi. Çünkü biliyorsunuz kediler gece uyumuyor ve sabah uyuyorlar. Yani genelde gündüzü uyuyarak geçiriyorlar. Yarasa mı ya bu? <laughs> Neyse arkadaşlar. Ee, şimdi <clears throat> birkaç bir şey atıştıracağız. Daha sonra da yola çıkacağız. Arkadaşlar biz şimdi yola çıkıyoruz. Ve e, zaten buraya çok uzak değil. Bir böyle e, on beş yirmi dakika arasında bir yol var. Sonra ilk önce anneannemlere gideceğiz. Gerçi anneannemi de çok özledim.
Ben de.
Biraz önce de konuştuk. Bugün dediğim gibi Arefe günü ve yarın bayramın ilk günü. Ee, birazcık o yüzden heyecanlıyız. Kurban Bayramı'nı çok severim ama <laughs> birazcık arada bir böyle benim et kokusu midemi kaldırabiliyor. Yemek yiyemeyebiliyorum. İnşallah bu, bu sene öyle bir sorun yaşamam.
Yani ben Allah.
Şimdi dediğim gibi yola çıktık. Eflin'cim sen söylemek istediğin bir şey var mı?
Yok.
Şimdi yoldayız. Arkadaşlar <laughs> şimdi geldik sayılır. Bu arada Eflin bir dakika, bir ağzını düz tut. Arkadaşlar görüyor musunuz ya? Eflin'in üst dudağı düzgün. Bakın. <laughs> Neyse şimdi geldik. Babam şu anda A T M'de para çekiyor.
Yo düzgün değil mi? Şura.
Arkadaşlar bugünkü vlogda ben çok az konuşacağım. Çünkü malum biraz rahatsızım.
Annemi gösterelim.
Evet, annem birazcık hasta arkadaşlar.
Aynen, ilacımı da içtim ama
Bakın bu annemin saçı.
Maalesef annem birazcık hava çarptı.
evet, ama bugün hayır yapmaktan vazgeçmeyeceğiz.
Rüzgar.
Bugün arefe.
Asla.
Aynen.
O yüzden mutlaka markete gidip kek alıp çocuklara dağıtacağız.
Bu arada aranızda bizim gibi hayır yapanlar varsa yorumlara yazsın. Ben merak ediyorum. Yani cidden bunu siz de yapıyor musunuz? Neyse.
Bu arada arkadaşlar kalp serisine başlayalım mı tekrar?
Hadi o zaman bugünkü kalp rengimiz
Sen seç bu sefer.
tam seçeyim.
Bence beyaz.
Bence de ama beyaz herkeste olmayabilir.
Aa evet.
Bence sarı olsun ya.
Tamam.
Ben sarı istiyorum.
Sarı.
Tamam arkadaşlar, lütfen yorumları sarı kalple doldurun. Sizlere güveniyoruz. Ee, o zaman anneannemlerde görüşmek üzere. Arkadaşlar şimdi size anneannemlerde çekeceğim demiştim. Fakat biz e, birazcık apartmanı gezdik. Hem fotoğraflara falan da gittik. Özleştik böyle. Ee, şimdi de eve geldik. Yani buradaki eve. Ee, ve şu an burası gördüğünüz gibi yeni takımlar var. Çok detaylı göstermiyorum. Ee, çünkü bunun hakkında detaylı bir video zaten gelecek. Taşınma vlogunu izleyen arkadaşlar buradan eşyaların nasıl gittiğini, yeni eşyaların nasıl geldiğini de görebilirler. Hala izlemediyseniz kanalımızda bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi şu anda evimiz bomboş ve burada da klima vardı, o da gitti. Ee, size birazcık burayı da böyle kısa bir şekilde göstermek istedim açıkçası. Hem gelmişken birkaç eşyamız vardı, onları alıyoruz. Sonra da çarşıya çıkacağız ve işlerimizi halletmeye başlayacağız. Yani arkadaşlar gerçekten şaka maka. Ben burayı da özledim ya. Şimdi doğru konuşayım. Gerçekten burayı da özledim. Evet, burası da odamız. Gördüğünüz gibi burası da şu anda e, bayağı bir e, boş. Ve burayı da düzenlenecek. Hatta size dediğim gibi odalar hakkında küçük birkaç sürpriz de, sürprizimiz de olacak.
Şimdi nereye geldik?
Tekrardan selam. Şu an A yüz bire geldik.
A yüz bire geldik arkadaşlar. Bugün e, değişik bir şey alacağız.
Çok sıcak.
Hep kek alıyorduk.
Bugün eti alacağız.
Evet, aslında dondurma almayı istiyorum ama dondurma erir. Dondurmayı dağıtmamız çok zor.
Abi bir de arkadaşlar e,
Şimdi şöyle yapalım kızlar. E, malum hava da sıcak olduğu için.
bugün eti pufu alacağız. Çok alacağız.
Aynen.
Öyle yapalım o zaman.
Tamam.
Hadi. Et puf. Et puf seviyor mu çocuklar?
Ben çok seviyorum.
Sen seviyorsun. Eflin sen?
Yani ben çok sevmiyorum.
Aa, sevmiyor muymuş? O zaman kek, eti puf karıştırsak mı hepsini?
Olur. Kakaolu mu alsak böyle mi alsak?
Bilmiyorum ki. Beyaz al. Tamam, öyle alalım. Ve kek alalım isterseniz. Kekte ne alacaksınız? Kakaolu mu, meyveli mi? Daha çok ne sevilir?
Bence kakaolu ya.
Kakaolu.
Bence çocuklar daha çok kakao.
Tamam, o zaman on tane de kakaolu alalım.
Bundan üç, altı, dokuz aldık.
iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz.
dört, altı, dokuz, on.
Bu biraz zaten.
Bundan bir palet daha alalım mı? Bundan bir palet daha alalım.
Tamam.
Tamam mı? Bu şekilde. Tamam, bunları Allah kabul etsin.
Yaklaşık yirmi sekiz çocuğa veririz.
Yolda gördüğümüz çocuklara dağıtalım bunu, Allah kabul etsin.
Aynen. Yalnız şunları da ayıralım. Bunu yolda ayırmak biraz zor olur.
Zor olacak. Aynen. Başka kızlar alacağımız bir şey var mı eve?
Vallahi yok arkadaşlar, ben kendimi tutuyorum. Çünkü dediğim gibi diğer eve geçmeden önce burada bir şeyler atıştıracağım sokakta.
Tamam.
Market şu an yemeyeceğim.
Benim bir tane var.
Var mı? Al gel hadi Eflin. Ne istiyorsan. E, Tuana ne almayı unuttum? Yulaf ezmesini almadık evden. Vay, kahvaltı için yulaf ezmesi alacaktım.
İnçik vallahi yapamam çünkü görüyorsun ki bak.
Aynen.
Bak şunlar var ya arkadaşlar.
Arkadaşlar. Efendim. Yulaf ezmesi alacaktım. Unuttum. Nasıl yapalım? Şu ne kadar?
Arkadaşlar şunlar benim elim ayağımı kesiyor.
beş yüz gram değil mi bu? Bundan bir tane alayım ben.
İyi tamam alalım.
Çünkü bazen kahvaltıda ben serin meyvelerle sütle yemeyi seviyorum.
A yüz birimi özlemişim arkadaşlar. Burası benim A yüz birim.
Aa, bir dakika, eşya çok elimizde.
Onu ne yapacağız? Ben ondan şöyle
Ben unuttum onları. Evet kızlar, alınacakları aldınız değil mi?
Evet aldım.
Tamam. Süt alacaktık. Süt alalım.
Süt buradan alırsak bozulur.
Gelin. Bozulmaz. Niye bozulsun?
Bozulur. Ha bu arada anne bir şey diyeceğim.
Heh.
Bak. Bu işte dediğim sana.
Kilitli poşet mi? Yazıyor mu üzerinde?
Buzdolabı.
Kilitli mi?
Orta boy yazıyor. Kilitli yazmıyor.
Yok, kilitli değil. Evde var. Evde var, aldım anneciğim ben. Poşet aldım. Şurada bir şeyler var mı bakalım. Burada bizim ihtiyacımız bir şey var mı? İhtiyacımız olan bir şey var mı kızlar? Bizim bu makarna tabağımızın biri kırılmıştı. Var mı ondan diye bakıyorum ama şunlar var, desenli var.
Aha, o
Desenlinin fiyatı ne yazmıyor değil mi Tuana?
Makarna tabağı otuz T L.
Nerede? Hmm, evet otuz T L olmuş. Ya her şey ne kadar fiyatlandı değil mi?
Evet, hadi gelin gidelim ya.
Hadi gidelim. Gidelim. Haydi bakalım. Hemen gidip parasını ödeyip çocuklara dağıtmaya başlayalım.
Aynen öyle. Let's go.
Haydi.
Arkadaşlar burada geçen bayramda yaptığımız, e, bu arefe günü yaptığımız bu şeyi hayrı çekmiştik. Onu da izlemeyenler bu videoyu beğenirse izleyebilir.
Aynen. Buradan alacağımız bir şey var mıydı ev için?
Yok ya.
Ben şey alacaktım, bir tane mutfak için fısfıs.
E, al, ha.
Mutfak fısfısı alacaktım.
Hangi?
Hangisi? Güzel kokan mutfak yazan bir kokulu bir şeyler arıyordum. Görebiliyor musunuz?
Aa, göremiyorum.
Ha, şu şey, şunu alabilirim.
Arkadaşlar.
Tamam onu al.
Fırın, ocak, mangal, aspiratör hepsinin temizliğiymiş bu. Bunu alabiliriz.
Hadi gelin.
Önceden burada kokulu şeyler vardı. Şu an yok herhalde, değil mi?
Bilmem ki.
Yok şu anda.
Yani evet, eskiden vardı.
Hayır, mutfak için falan kullanılan böyle kokulu şeyler vardı. Şu anda göremiyorum.
Hamburger.
Buradan alacağımız bir şey var mıydı kızlar? Ya ben de bu aralar mavi oje. Mavi oje hayranıyım. Mavi oje hayranı.
Takip ediliyoruz arkadaşlar.
Evet. Ben de bu aralar şu mavi oje hayranıyım ya.
<laughs>
Maviyi acayip seviyorum.
Ay bir şey diyeceğim. Bu arada gratisten almak daha mantıklı. Boş verin arkadaşlar.
Neden?
Gratisten alın. Çünkü gratiste tanesi on iki lira ama diğeri yüzde elliye geliyor.
Bir alana bir, birisi yüzde elli. Hayır, on sekiz lira. Diğeri dokuz liraya geliyor. Yani on sekiz, dokuz ikisi.
Ama bunlar hemen donu veriyor. O da aynen kalite farkı.
Öyle mi? Farklı mı? Tamam, haydi gidelim o zaman.
Ay evet.
Haydi gidelim ve dağıtmaya başlayalım ablacığım.
Ablam
Hayır yapıyoruz, gel. Gel hayır yapıyoruz.
kabul etmedim.
İnsanlar da bu arada hayra tabii ön yargılı olabiliyor. Çünkü hep tembihleniyor ya.
Ama bir şey, ben de olsam ben de ön yargım, yargılı.
Hani hep tembihleniyor ya, yabancıdan bir şey almayın, yabancıdan bir şey yemeyin diye. Şimdi kızlar gelin, şu caddeden girelim.
Olabilir, why not?
Değil mi? Buradan girelim.
Bir dakika.
Allah'ım sabır alsın.
Gördüğümüz, gördüğümüz çoluk çocuğa Allah kabul etsin dağıtalım. Ne dersiniz?
Olur.
Hadi bakalım arkadaşlar, gördüğümüz çoluk çocuğa hayırlarımızı dağıtacağız. Evet, Allah kabul etsin. Bir kişiye verdik.
Evet.
Evet, Eflin sen bu tarafıma geçer misin benim? Burada da çocuklar var. Onlara da hayır verebilirsiniz.
Merhaba, iyi günler. Hayır yapıyoruz. Çocuklar size.
Arefe olduğu için. Afiyet. Şeylere de versene, kızlara da. O arkadaki arkadaşı da ver. Afiyet olsun. Evet, şimdi e, ilerideki ilerideki ileride sanırım çok çocuk görürüz gibi geliyor bana.
Şurada bir şey gömen bir arkadaş da var.
Eflin sana öyle geliyor mu?
Ben asıl bu caddede görürüz yani.
<laughs> Görürüz aynen.
Aynen.
Şurada ileride çocuklar var ama yetişirsek.
Anne kimi çocuk almıyor bak.
Ya kimisi tabii şimdi arkadaşlar şöyle yabancılardan bir şey almayın diye.
<laughs> Genelde anneli babalı olan çocuklar alıyor.
Evet, yabancılardan yalnızken bir şey almayın diye hep söyleniyor.
Aynen, zorlamaya çocuk alacaksan.
Bak bunlara verebilirsin. Bak şu karşıda ama kaldırımdan gidiyorlar, verebilirsin bak.
Ne yap?
Hı, geçtiler artık. Hızlı davranman gerekiyor Tuana'cığım. Hemen dağıtalım. <laughs>
Öyle koşturacağım arkadaşlar.
Aynen. Arkadaşlar burada çocuklar çoktur diye düşünüyorum. Eflin sen de ablanın yanına geç.
Umuyorum.
Tamam, ben de geçeyim.
Aref, Arefe günü için hayır dağıtıyoruz diye söylersiniz, tamam mı? Burada çocuk çok çünkü.
Evet ama
Şöyle ben arkadaşlar kimseye rahatsızlık vermemek için şu şekilde çekim alayım. Evet, çocuklara verirlerken.
biraz sonra
Oldu.
Hayır ya, Özgür abimler var. Teşekkür ederim.
Hayır dağıtıyoruz da Arefe için.
Afiyet olsun. Allah kabul etsin.
Afiyet olsun. Sağ olun.
Başarılı.
Evet, devam edelim. Şimdi gördüğünüz anda çocuklara verin, tamam mı kızlar artık?
Çocuk yakalama için.
<laughs> Hemen dağıtıp verin kızlar.
Yalnız bir şey değil mi? Hatırlıyor musun? Geçen sefer çıktığımızda sanki daha çok çocuk vardı.
Evet, şimdi de var. Bak karşıda da çocuklar var. En karşıda.
Oo.
Hemen oraya gidelim.
Karşıda bir çocuk
Arkadaşlar çocuk.
Aynen.
serveti var.
Bak iki tane kız var, onlara da verebilirsiniz.
Merhaba. Arefe günü, Arefe günü için ayrı yapıyoruz da.
Al tatlım hadi. <laughs> Afiyet olsun.
Afiyet olsun. Sokakta çocuk bulmak artık çok zorlaşmış.
Bak orada da çocuk. Şurada kız var bak, o da küçük. Bak şu. Canım, arefe günü hayrı yapıyoruz.
Afiyet olsun.
Teş afiyet olsun. Hadi bakalım. <laughs> Verilir onlara.
Tuana.
Kızlar, kızlar verebilirsin. Şey, arefe günü hayrı yapıyoruz da. Size de verelim mi?
Olur.
Tamam, afiyet olsun.
Çok teşekkür ederim.
<laughs> Bir şey değil.
Şöyle, şöyle, şöyle.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
O kızlar da sonuçta kurstan bir şeyler çıkmış gibiler. Karınları acıkmıştır. Bak bu bebeğe verebilirsin. Ver bakalım.
Merhaba.
Şu kıza verelim. Bak bak gel teyzeciğim. Arefe günü ayrı yapıyoruz.
Biz de yapıyoruz abla, yemek yiyecekseniz buyurun gelin.
<laughs> Sağ ol ablam. Biz kek verelim.
Afiyet olsun.
Biz de yemek dağıtıyoruz abla, buyurun gelin.
Nerede?
Şurada ileride solda.
Ne yemeği dağıtıyorsunuz?
Bulgurlu pilav dağıtıyoruz ayranla birlikte.
İstiyorsunuz mu? Aç mısınız?
Şu an değil.
Tamam, teşekkür ederiz. Allah kabul etsin. Gelin bakalım. Bak orada da kız var yine elinde poşetle.
Ama ona biraz önce verdik sen.
Verdik mi? Tamam. Aziz Allah.
Evrimleşmiş çocuk. Aziz Allah.
<laughs> Benim için çocuk on sekiz yaş altıdır. on sekiz yaş altı çocuktur.
Merhaba. Yaş altı çocuk.
<laughs> Verdik. Evet, başka vereceğimiz karşıdan gelen çoluk çocuk. Bakın bakalım. Ne kadar kaldı poşetimizde? Var mı epey?
Çok var.
Oo. Dağıtabiliriz bol bol. Verebilirsin. Hayır dağıtıyoruz da teyzeciğim.
Merhaba. Afiyet olsun.
Haydi bak.
Aşırı acele <laughs> servis getirecektim.
Sağına soluna bak Eflin. Yoldan geçiyorsun çünkü.
Gel.
Let's go.
Verebilirsin. Tamam.
Anne dedim ben sana.
<laughs> Ama bazıları istiyor, bazıları istemiyor. Biz yine de teklif edelim, değil mi?
Ben yüzünden anlarım insanı teklif etmeyeceğim.
<laughs>
Neyse hadi.
Arkadaşlar şimdi kuaföre geldik. Neden geldik? Kaşlarımı biraz kırdıracağız. Çünkü saçlarım çok sarı olduğu için. Bak bu kızlara da verebilirsin. Saçlarım çok sarı olduğu için.
Ayrı yapıyoruz da. Afiyet olsun.
Bak kız orada da var. <laughs> Hayır yapıyoruz teyzeciğim. Afiyet olsun. Annen var mı burada? Ay, çekiniyordu. <laughs> Ay, çekiniyordu. Arkadaşlar bu arada kuaföre gel. Efendim su, su burada vardır.
Açılmıyor kuaför.
Öbür taraftan gireceğiz.
Kuaför kilitli.
Gelin bakalım gel. Açalım.
Çok yorgunum arkadaşlar gerçekten.
Arkadaşlar.
Şimdi şu anda ara verdik ve kuaföre geldik. Annemin işi var yine. Ve ben geçen de burada tam yedi saat bekledim. Şimdi bekliyoruz.
Şimdi
Kızlar nasıl oldu kaşlarım? İyi mi? Hı? İyi değil mi? Tamam haydi bakalım o zaman. Hayırlarımızı dağıtmaya devam ediyoruz.
Evet. Şöyle. Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Bak orada da çocuklar var. Bak oraya da verelim.
oraya
Orada da var. Arefe günü hayrı yapıyoruz da çocuklara. Ha verdik mi size? Tamam tamam afiyet olsun. Hadi bakalım. Şurada çocuk var bak. Versene.
Arefe günü ayrı yapıyoruz da.
Al teyzeciğim. Afiyet olsun. Ya çocukları kaçırma Tuana. Herkese ver.
Herkese
Elimizdeki her şeyi dağıtalım bence.
çocuklar gerçekten çok
Aynen.
koşturuyor, gidiyor ya da.
Bak orada da çocuk var. Bak ona da verir misin? Bak ona da ver.
Arefe günü ayrı yapıyoruz da.
Baba
Afiyet
Afiyet olsun.
baba.
Sağ ol. Gel bakalım. Nasıl kızlar? Eflin sen de dağıtsan diyorum artık. Sen de büyüdün. Sadece Tuana dağıtıyor. Hadi bakalım karşıdan bir kız geliyor.
Aman ben de
Ona da verin.
Afiyet olsun.
Allah afiyet olsun. Ne kadar kaldı? Var mı daha?
Vallahi az kaldı.
Az kaldı. Hadi onları da dağıtalım.
bana da bir tane ver, ben de
Başımızın gözümüzün sadakası olsun. Allah kabul etsin arkadaşlar. Çam sakızı, çoban armağanı.
Al sen şu kekleri dağıt. Ben de şeyleri dağıtayım.
Tamam.
Kaç tane kalmış?
Şu an kek
İki
Bir tane
üç.
tane.
Üç tane de bu var.
Hadi bakalım gelen çoluk çocuğa dağıtalım. Ondan sonra devam edelim.
eşit bir şekilde dağıtmayı nasıl başardım bilmiyorum.
Eşit bir şekilde dağıtmadım. Önüme gelene verdim.
Kızlar alınacak bir şey var mıydı bu arada? Aklımda olan bir şey yok şu an ama. Evet, üçüne de verebilirsiniz orada. Turşucunun başında hatta.
Ben de Barbie'leri
Arefe Yapıyoruz.
Teşekkür ederim, Allah kabul etsin.
A- afiyet olsun.
Bak orada da bir çocuk var. Heh.
Ablacığım, arefe günü yapıyoruz. Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Allah kabul etsin.
Afiyet olsun. Bak şurada bir kız gidiyor annesiyle.
Aa, bende yok artık.
Ona Ef-, Eflin. Hadi ver bakalım koş.
Hadi.
Ne diyorduk?
Arif ablanla gidin ikiniz.
Merhaba, arefe günü yapıyoruz.
Ha, hayır yapıyoruz.
Afiyet olsun.
Hadi sonra beraber gidin. Verdiniz mi? İyi hadi bakalım.
Evet, seni kaybettim zannettim.
Yok ben buradayım. Kaç tane kaldı kızlar?
E bir tane son bir aynen ver.
Aa, karşıda bir çocuk var. Son bir arkadaşlar, karşıda bir çocuk var şu anda.
Şurada bak, şurada.
Bak duruyor ayakta. Hadi Tuğ Eflin. Heh.
Bitti artık.
Bitti. Allah kabul etsin hayrımızı.
Finishing.
Aynen bitirdik. Bu arada Elsiviç çok kalabalık. Ne bakacağız Tuana'cığım?
Kolonyaya bak.
Bence şimdi girmeyelim ya. Sonra bakalım. Çok kalabalık burası.
Aynen ya. Emin misin?
Evet. Yalnız şu bardaklar çok hoşuma gitti. Ben de bu aralar bardak delisi oldum ya. Bardaklar.
Bardak güzel, tabak daha güzel.
Bardak ne kadarmış merak ettim fiyatını. yirmi lira. Şimdi ne yiyeceksiniz?
Çiğ köfte, diyet gidiyor.
Tamam.
Ve geri kalan şey.
Tavuk döner de yiyebilirsiniz. Yanında tavuk dönerci de var.
Gelmedi.
Ya kolay gelsin. Hayırlı işler abi. Hoş bulduk.
Sen yani.
<laughs> Teşekkürler.
Ben zaten çok yiyemem. Sağ olun, ben almayayım.
Evet, Eflin Hanım buralarda dolanıyor şimdi. Neler yapıyorsun? Neler karıştırıyorsun yine Eflin? Hı?
Şuraya bak. Neden burada bunlar?
Bu arada arefe olduğu için o kadar çok kalabalık ki sokak şu anda arkadaşlar. Epey bir kalabalık. Çiğ köftelerini bölüştüler. Tuana neden tam yemiyorsunuz?
İnşallah diyetim bozulmaz. Diyet olduğum, diyette olduğum için.
Bak diyette olduğum için diyor tövbe yarabbim. Senin diyete ihtiyacın mı var annem ya?
Ya var.
Haydi bakalım, haydi hızlanalım kızlar.
Bu arada bir şey diyeceğim. Bir buçuk kilo verdim iki günde.
Hı. Aynen iki günde bir buçuk kilo verdi maşallah. Kızlar nerelere gittiniz? Heh, kızlar burada. Ayrancı kızlar. Bim'in dost ayranı dışında hiçbir şey içemiyorlar arkadaşlar.
Ayrancık ha.
Varsa yoksa dost ayran.
Aslında ben bazenleri ben bazenleri çok aradım.
Aslında çok lezzetli ya. Gerçekten öyle ama.
E, yamak şeylerim.
<laughs>
Ama
Buradan süt de alsak iyi olacak aslında. Evde sütümüz yok değil mi? Arkadaşlar inanılmaz halde kalabalık bugün.
Doydum ya.
<laughs> Arefe olduğu için yollar, caddeler çok inanılmaz kalabalık. Şimdi ne yapacağız? Biz e, yazlık evimize döneceğiz. Az sonra, bir yarım saat sonra Mehmet amcanız götürecek bizi. Çünkü gerçekten şehirde durulacak gibi değil. İnanılmaz kalabalık ve çok sıcak. Bir an önce kendimizi eve atacağız değil mi kızlar?
Hı hı.
Dediğim gibi ev turu ve oda turu en kısa zamanda gelecek. Bu arada ben biraz daha iyi oldum ilaç içince. Az sonra ilacımı tekrar içeceğim.
Hı hı.
Biraz daha toparlarım diye düşünüyorum inşallah.
Evet. Ayran döküldü.
Ay anneciğim ya <laughs> Eflin. Neyse.
Vallahi ben bundan çok korktum ya.
Yolda biraz size çekerim, olur mu?
Ne yapacağım ben bunu?
Ay yok artık, hepsinin yarım o bir de.
Kalabalığa bakar mısınız? <laughs> Sıcak bir taraftan, insanların kalabalığı bir taraftan. Gerçekten iyi ki bağ, bağ evimizi, yazlık evimizi yapmışız arkadaşlar. Çünkü cidden yazın şehirde durulacak gibi değil. Değil mi?
Çok sıcak.
Arkadaşlar evin yanındaki en yakın BİM marketimize kavuştuk. <laughs> BİM marketimize geldik.
Bir dakika. Arkadaşlar bir
Eflin gösterecek yine bir şeyler.
iki bin on üç.
Neyi gösteriyorsun Eflin?
iki bin on üç.
iki bin on üç niye? Kanun o kanun.
O kanun
Kanun anneciğim.
Ama iki bin on üç.
Senin doğumun değil mi? Eflin de iki bin on üçte doğdu.
Doğum günü.
Neler var bir bakalım. E, ne kadar?
Eflin bunu çok düşündün mü?
Bir haftadır gelemedik tabii evin yanındaki BİM'e ne de olsa. <laughs> Bizim vazgeçilmez marketimiz.
Evimiz. Evimiz.
Evet, neler gelmiş bir bakalım mı?
Bizimimiz.
Bir bakalım şöyle neler var, neler var, neler var.
Burada bir tane kedili köpek var.
O keçeymiş.
Abla kedi. Bizde bunun donatlısı vardı.
Ters. Aynen bir ara vardı.
Bir ara mı vardı?
Şunlar hep var. <laughs> Şey, nevresim takımları var. Aa, Tuana pijama gelmiş Snoopy'li. Snoopy'li ikili kızlı pijama takımı. Şu ne? Ha, şu kirazlı falan varmış.
Hadi. Su alalım.
Haydi bakalım. Tamam. Başka neler var burada?
Anne ya babam bizi buradan al.
Eflin yine buldu bulacağını.
Anne babam bizi buradan alsa ben eve kadar daha yürüyemem.
Aynen ben de.
E, eve bir şey kalmadı zaten, yürürüz.
Var.
Çok sıcak olunca kızlar iptale geçtiler. Başka ne var?
Çok güzel. Bunu yeğenime almalıyım.
Aynen.
Biliyorsunuz.
Tuana'ya hediye mi alacaksın?
Evet.
<laughs> İp mi alacaksın annem?
Ablam iple uğraşmayı çok sever.
Sever, alır yapmaz. Alır çocuk yapmaz ama öyle bir şeysi var.
Ama bir keresinde yapmış. Çok güzel.
Yok ya, yapmamış.
Bana bir tane tişört crop yapmıştı.
Nereye gitti bu Eflin? Önden önden gitti yine anneciğim. Nereye gitti?
Hatırlamıyor musun?
Bu neymiş? Masa örtüsü mü?
Arkadaşlar artık. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar eve geldik. Tuana hemen yukarıya çıktı koşu koşu üstünü değiştirmeye. Lavinia da kapıda bizi bekliyormuş zaten. Eflin ablasıyla bir sevişsinler. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Herkese şimdiden iyi bayramlar.
Bu arada sarı kalpleri unutmayın.
Görüşürüz. Sarı kalp mi?
Evet.
<laughs> Tamam. Arkadaşlar hadi bakalım Eflin için sarı kalp istiyoruz yorumlara. Hoşçakalın. Bay bay.